Tamam da gireyim. Başla. Hızlı salla. Daha hızlısını. Evet. Havada geliyoruz yine. hızlıdan ben. Daha hızlı. Açılacak diye korkuyorum. Çekmez açıcağına. Açılacak. Çok ünlü. Sallıyorum. Hı. Hadi. İyi, git aç sefer uç uç ah beni hadi <gülüyor> <gülüyor> çok, <gülüyor> gülüyor> çok gülüyor> Ben de müfettim. bizi. yorulmadın mı? Yok. Yavaş yavaş böyle sallıyor. Hamak keyfi. Çok keyifli. Geldim açacağım burada. Evet. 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 Evet Uyudular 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 galiba. Ama bir saniyedir popit çıtlatıyor <laughs> Uykusunda popit çıtlatıyor galiba. Uyudular. Durdurayım mı? <laughs> yavaş yavaş durduralım bence Talia uyudular. Hamakta uyuyacak. Rizikandırmışlar <laughs> Talia'ya. Hayır, <laughs> hayır bu kadar yeterli. Şu anda Durduruyorum çok güzel. o zaman. Şu anda çok güzel. Durduruyorum yavaş yavaş. Bak. <laughs> çok yavaş. Durdur. Kalk hadi. Hoppa. Hadi. Tamam. Ah, şimdi <laughs> talya ile ipek binecek. Aa, hayır. Sadece talya binsin. Sadece talya mı? Tamam. Evet. Birazcık ağır olduğu için. Bak zaten ikinizin ağırlığı gibi talyanınki değil mi? <laughs> evet sallıyoruz o zaman. İpek bence sen çekil. Çünkü Çeki, uçuracağız çaracak değil mi? Evet. Hayır istemiyorum. Sıra sende Talya. Uçma sırası da sende. İpek çık oradan. İpek çık. uçacağım gibi görünüyor. İpek oradan. Camını cıtıyorsun. Şurada sen. Çok kötü. Çok kötü. Aa. Sonra belki Sana. binersin İpek. Aa, Bakıyorum. Melis ben tek başım gireyim. Bineyim mi? Tamam seni de sallayacağım. Hızlı hızlı. Ben hızlı istiyorum Melis. Tamam biraz sonra da seni hızlı sallarız. Sanki tuzağa takılmış bir canlı gibi oldu böyle. Hani evet, tuzağa takılır ya. Örümcek, örümcek ağına takılmış Aa, gibi. Yardım edin. Baba yanlarından çekiyoruz ki dönersek düşmeyelim yan tarafa. He anladım. Yan Açılırsa düşersiniz çekiyorum. diye. Çekiyoruz. düşeceğim ben böyleyim yani. Sıkı tutuyorsunuz öyle. Aa. Ama sizde öyle bir sorun yoktu. Talyada birazcık açılıyor. Evet. Ah ben çok yoruldum. Ah.